Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şöyle bir bakalım neler olabilir hayatımızda. otuz Ocak iki bin yirmi altı terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım için bir okuma gerçekleştireceğim. Tabii ki beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, bir bakalım otuz Ocak'ta başınıza neler gelebilir? Astrolojik açıdan neler olabilir? Bir kere şöyle söyleyeyim, genel anlamda kendini ifade ettiğin bir dönemdesin. Yani iletişimin, aşkın, kariyerin, paranın ve sağlıkta tabii ki. İletişimin çok önemli olduğu bir dönemdesin. Genel enerjiler ve temalara baktığımda bugün terazi burcu için yeni ufuklar açılıyor diyebilirim. Zihinsel ve iletişimsel açıdan çok güçlü bir gündesin. Düşüncelerini daha net ifade ettiğin bir dönemdesin. Planlarını netleştirebilirsin. Planların, programların, düşünsel anlamda birçok şeyi aslında değiştirip dönüştürdüğün bir süreçte olabilirsin. Hayatındaki dengeyi kurmak için çok önemli, çok mükemmel bir fırsat var diyebilirim. Özellikle içsel netlik, uyum, bunlarla ilgili temalar ön plana çıkacak. Ee, Güneşin ve Merkür'ün konumlarıyla beraber arkadaşlar fikirlerin birleşmesine yardımcı olan bir takım etkiler var. Yani düşünsel açıdan bazı fikirlerin var ve bunları nasıl birleştireceğini tam olarak bilemiyor olabilirsin. Uzun zamandır ertelediğin e, ya da düşünmekle kaldığın ama artık e, adım atmadığın konulara bu dönemde e, adım atabilirsin. Mesela kendini ifade etme, konuşma ya da yazışma ile ilgili becerilerin çok güçlü çalışıyor. Kariyer ve iş hayatına baktığımda bence profesyonel alanda da istikrarlı bir ilerleme söz konusu. Geçmişte attığın adımların meyvelerini görmeye başlayabileceğin bir süreçtesin. Bu dönemde yine fark edilme, sorumluluk üstlenme, liderlik yeteneklerini ortaya koyma fırsatın gün yüzüne çıkabilir. Burada şunu da söylemek istiyorum. Genel anlamda özellikle e, yeteneklerin ve ortaya koyduğun şeyler diyoruz ya, mesela burada fırsatlar doğacak ve bu fırsatları gördükçe ilerleyebileceksin hayatının bu döneminde. Özellikle yeni iş teklifleriyle alakalı bir durum olabilir. Eğitim fırsatları gelebilir ya da yurt dışı bağlantılı bazı projeler gündeme gelebilir. Bu özellikle e, kariyerin için yeni ufuklar anlamına gelecek.
Ve yeni ufuklar açacaksın, çok güzel. Burayı da geliştireceksin aslında. Yani bu gelişim, e, bu dönüşüm herkes için en hayırlı şekilde olacak. Ama ofis içi bir takım politika, e, kavga, gürültü, buralara çok girmemekte yarar var. Gereksiz tartışmalardan uzak duruyoruz arkadaşlar. Enerji ve odak kaybını önlemek adına ofis içindeki o tartışmalar ve dedikodular, işte dediğim gibi kavga gürültülere çok dikkatli bir yaklaşıp adım atmanın daha kıymetli olabileceğini söylemek istiyorum. Yani kimseyle derin kavgalara, derin sıkıntılara girmemeni tavsiye ederim. Şimdi buraya baktığımda aşk ve ilişkilerde de tabii ki önemli fırsatların olacak. Bir kere şunu söyleyeyim sana. Duygusal anlamda iletişim ve ilişkiler bugün öne çıkıyor. İçten konuşmalar yapabilirsin, hissettiklerini açıkça ifade edebileceğin uygun bir dönemdesin. Ve bu durum partnerle ya da özel bir kişiyle arandaki bağın güçlenmesine katkı sağlayabilir. Ee, uzaklardaki birinden haber almak ya da e, romantik bir e, özlem duygusuyla karşılaşmak da mümkün olabilir. Özellikle bence burada e, duygusal bağ ve özlem bugün çok büyük enerji kazanabilir. Aşk uyumu açısından bu dönemde terazi ikizlerle, e, terazi yaylarla ya da terazi kovalarla, yani hava ve havaya uyumlu burçlarla bugün daha e, zihinsel ve keyifli bağlar kurabilirler, kurulabilir. Bunları da söylemek isterim. Genel anlamda arkadaşlar aşk hayatında bir de şunu söyleyeyim. E, iletişim kurarak ilerleyebileceğiniz bir şeyler söz konusu olacak. En baştan da söylediğim gibi dikkatli adım atmakta yarar var. Konuştukça bir şeyler değişecek yani aslına bakarsanız. Para ve finansa baktığımızda maddi konularda e, arttırılmış bir takım disiplin olabilir. Yine burada şunu söyleyeyim. E, planlamalar çok önemli olacak hayatının bu döneminde. Neyi ne kadar planladığın, özellikle bütçeni düzenlemek, alma verme dengesi, alışverişler, gelir giderler ya da gereksiz harcamalardan kaçınmak. Yine burada alışverişle ilgili, yani çok mu alışveriş yapıyorum acaba dediğin bir süreç olabilir. Finansal hedeflerini netleştirmek için de doğru adım atmanı sağlayabilir bu süreç, onu da söyleyeyim. Uzun vadeli yatırımlar istiyorsan seyahat planları ya da eğitim süreç masrafları için bütçeni ayarlaman gerekebilir.
E, bu da finansal anlamda güvenlik ve istikrar açısından da faydalı olabilecek dönemsel bir takım durumlar karşı karşıya kaldığın şeyler olarak karşımıza gelir. Sağlık açısından arkadaşlar, e, ruhsal durum ve sağlığa baktığımda bir kere zihinsel anlamda sağlık ve denge bugün en önemli odak noktalarından biri. Yoga, meditasyon, kısa yürüyüşler gibi rahatlama teknikleri seni zihinsel olarak da daha güçlü hissettirecek. Stresin fiziksel yansımalarını minimuma indirmek için de bedenini dinlemek burada yararlı olacak ve gerektiğinde mola vermek olumlu enerjiyi de arttıracaktır. Genel anlamda astrolojik açıdan tavsiye vermem gerekirse ne söyleyebilirim? Mesela burada en baştan söylediğim gibi bir kere kendini ifade ettiğin bir süreçtesin. Bugün duygularını ve fikirlerini açıkça paylaşmak hem kişisel hem de profesyonel yaşamda kapılarını aralayabilir. Dengeyi koruman gereken bir süreçtesin. Terazinin ana teması zaten denge olduğu için aşırıya kaçmamak ve her durumda orta yolu bulmak senin için önemli olacaktır. Bugün de altın kural olacak. Yani orta yolu bul, dengede kal, sakin ol. Ve toparlayacak olursam son söz olarak şunu söyleyebilirim. Yeni fırsatlara açık ol. Özellikle eğitim, yurt dışı, hukuk ya da uzun vadeli planlarla ilgili ani gelişmeler bugün sana yeni yollar gösterebilir. Genel anlamda önemli tarihler ya da tavsiye niteliğinde alman gereken meseleleri sana anlattım. Bu dönemde bence aşka ve konuşmalara aynı zamanda da dengeye dikkat etmen gerekiyor. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.